Gençler merhaba. Deneme mevsimi başladı. Bize deneme serimize devam ediyoruz. Bugün bir T Y T denemesi çözeceğiz. Ö S Y M tarzından çok uzaklaşmadan ama bizi düşündürecek soruların da olduğu bir deneme hazırlamaya çalıştım. Hemen başlayalım. İçi dolu küresel K cismi şekil birdeki gibi yağın içine bırakıldığında tamamen batarken şekil ikideki gibi suya bırakıldığında yüzüyormuş. Bu durumun temel sebebi hangileri olabilir? İki şekilde de ortak bir şey var. K cismi. İkisinde de aynı şeyden bahsediyoruz. Birinci durumda batmasının sebebi K'nın öz kütlesinin yağın öz kütlesinden büyük olmasıdır. İkinci şekilde yüzmesinin sebebi de K'nın öz kütlesinin suyun öz kütlesinden küçük olmasıdır tabii ki. Aslında öncüllerde de bize bu öz kütleyi soruyor ama lafı dolandırarak soruyor. Öz kütleyi M bölü V üzerinden bize buldurmaya çalışıyor. Buna uygun olarak buna göre öncülleri yorumlayacağız. K cismi ve yağdan eşit hacimlerde alınan örneklerden K cisminin kütlesinin daha fazla olması. K cisminden ve yağdan eşit kütlede alıyorsunuz. Eğer hacimler eşitse kimin kütlesi daha fazlaysa onun öz kütlesi daha fazladır. Ben zaten kafadan yazmıştım. D K D Y'den büyüktür demiştim. K'nın öz kütlesi daha büyüktür demiştim. O zaman aynı hacimde K'nın kütlesi de daha büyüktür. Birinci öncülümüz doğrudur. K cismi ve sudan eşit kütlede alınan örneklerden K cisminin hacminin daha fazla olması. Şimdi de eşit kütlede alacağız. Kimin hacmi daha küçükse onun öz kütlesi daha fazladır diyebiliriz. Yine en başta yazdığım bir ifade var burada. Suyun öz kütlesi K'dan büyük. O zaman eşit kütlede alırsak suyun hacmi daha küçüktür gençler. Aynı kütleyi daha küçük bir hacme sıkıştırırsam öz kütlem daha fazla olur. Aynı kütleyi büyük bir hacme sığdırırsam öz kütlem az olur. K'da daha büyük bir hacme sığdırmışız kütleyi. Dolayısıyla K cisminin hacmi daha fazladır diyebiliriz. Yağ ve sudan eşit kütlede alınan örneklerden yağın hacminin daha az olması. Biz K cismiyle yağı, K cismiyle suyu karşılaştırdık ama yağ ile suyu hiç karşılaştırmadık. Yine şu iki eşitliğe bakarak ben bunu yorumlayabilirim. Suyun öz kütlesi K'dan büyük, K'nın öz kütlesi yağdan büyük. O zaman suyun öz kütlesi yağdan da büyük olacaktır. İkisinden de eşit kütlede alıyormuşum. Kütlelerim aynıysa kimin öz kütlesi büyükse onun hacmi daha küçüktür. Bakıyorum suyun öz kütlesi daha büyük. O zaman suyun hacmi daha küçüktür aynı kütle için. Üçüncü öncülde bize yağın hacminin daha az olması diyordu. Hayır, yağın hacmi daha fazla olmalı. Üçüncü öncülümüz yanlıştır. Sorumuzun cevabı bir ve iki olmalıdır gençler. Aşağıdaki şekilde kalorimetre kabı modelleniyor. Bu düzenekte ısıca yalıtılmış kabın içine sıcaklığı sıvının sıcaklığından farklı olan bir madde ekleniyor. Sıvının sıcaklık değişimi bir termometre yardımıyla bulunarak maddeler arasındaki enerji transferi daha önceden bilinen veriler yardımıyla hesaplanıyor. Kalorimetre kabı nedir? Kalorimetre kabı ısı enerjisini hesaplamamızı sağlayan bir hesaplama aletidir. Isı enerjisini ölçmüyoruz, hesaplıyoruz. Yani aslında ısı sıcaklıktan bildiğimiz Q eşittir M C delta T'yi kullanıyoruz diyebiliriz. Burada bir sıvı var. Ben bunun kütlesini biliyorum. Ben bunun öz ısısını biliyorum. Önceden biliyorum bunları. Termometre yardımıyla sıcaklığının nasıl değiştiğini, ne kadar değiştiğini anlarsam buradaki sıvının ne kadar ısı enerjisi aldığını ya da verdiğini bulmuş olurum. Sıcaklığı artıyorsa ısı enerjisi almıştır. Sıcaklık azalıyorsa ısı enerjisi vermiştir. Dolayısıyla buraya koyduğum eklenen madde ile sıvı arasında ne kadar ısı alışverişi olduğunu bildiğimiz Q M C delta T'den hesaplayabilirim kalorimetre kabı sayesinde. Aslında kalorimetre kabı sıcaklık değişimini ölçen, dış ortamdan yalıtılmış ısı alışverişinin sadece o iki madde arasında, mesela bu soruda sıvıyla eklenen madde arasında olduğu bir kap. Yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur diye sormuş. Eklenen maddenin ısı sığası sıvının ısı sığasından büyükse termometrede okunan değer artar. Bakın gençler, sıvıyla eklenen maddeyi bir araya koyduğumuzda ısı alışverişi olacak. Sıcaklık farkı varsa tabii ki. Biz onun denklemini nasıl yazıyoruz? Q alınan eşittir Q verilen şeklinde yazıyoruz. Q alınanı M X, C X, delta T X olarak açabilirim. Q verileni de M Y, C Y, delta T Y olarak açabilirim. Isı sığası ne demek? Isı sığası demek M çarpı C demek. Dolayısıyla ben buradaki ifadeyi biraz daha düzgün yazmak istersem şunu yazarım aslında. X maddesinin ısı sığasıyla sıcaklık değişiminin çarpımı Y maddesinin ısı sığasıyla sıcaklık değişiminin çarpımına eşittir. Çünkü alınan ısıyla verilen ısı eşittir. Dolayısıyla bu ifadede bir eşitlik olmalıdır. Isı sığası bana sıcaklığımın artacağını söylemez. Sıcaklığımın azalacağını da söylemez. Şunu söyler sadece. Bu X maddesiyle Y maddesi, ki bu bizim sorumuzda sıvıyla eklenen madde olmuş oluyor. Kimin ısı sığası büyükse onun sıcaklık değişimi daha az olur anlamına geliyor. Kimin ısı sığası küçükse onun sıcaklık değişiminin fazla olması anlamına geliyor. Çünkü bu eşitliğin korunması lazım. Bu iki değişkenden biri büyükse öbürünün küçük olması lazım ki eşitlik korunsun. Buradaki sıcaklık değişimi artma şeklinde de olabilir, azalma şeklinde de olabilir. Bunu ısı sığası belirlemez. Bunu belirleyen şey nedir? Bu cisimlerin ilk sıcaklıklarıdır gençler. Örneğin bizim sıvımız normalde seksen Celsius'ta. Sizin eklediğiniz madde de elli Celsius'ta. Termometremiz de sıvıyı ölçüyor. Dolayısıyla bunları bir araya getirdiğinizde sıcak olan soğur, soğuk olan ısınır. O zaman termometrenin gösterdiği değer azalır. Isı sığasından tamamen bağımsız. Çünkü denge sıcaklığı bu ikisinin arasında bir yerde oluşacak. Peki ben tam tersini yazsaydım, sıvıya elli Celsius, eklenen cisme seksen Celsius yazsaydım, bu sefer sıvının sıcaklığı artacaktı, eklenen maddenin azalacaktı. Termometrede sıvıyı ölçtüğüne göre artma gösterecekti. Yine sığ ile bilgisi yok. Sığ sadece bu dengenin nerede oluşacağını bana söyler. Örneğin sıvının sığası eklenen maddenin sığasından büyükse denge sıcaklığı sıvıya yakın olacaktır. seksene elli durumunu göz önüne alırsam atıyorum bunlar yetmiş Celsius'ta buluşacaklardır, dengeye geleceklerdir diyebiliriz. Bakın sıvı on değişim gösterdi. Eklenen maddem yirmi değişim gösterdi. Çünkü benim sığam büyükse sıcaklık değişimim azdır. Denge sıcaklığı benden uzaklaşamaz. Birinci öncülümüz yanlış.
Sıvının sıcaklığı eklenen maddenin sıcaklığından büyükse termometrede okunan değer azalır. Sıvı sıcak, eklenen madde soğuk. Sıcak olan soğuyacak, yani sıvı soğuyacak. E termometrede sıvıyı ölçüyor. O zaman termometrenin okuduğu değer azalacaktır. Bu kesinlikle doğru. Mevzu ilk sıcaklıkla ilgili. Sıvı ile eklenen maddenin iç enerjileri eşit ise termometrede okunan değer değişmez. Yine aynı kapıya çıkıyoruz. Sıcaklık artmasının azalmasının iç enerjiyle de alakası yok. İç enerji ne demek? Bir maddenin taneciklerinin ortalama kinetik enerjisiyle potansiyel enerjilerinin toplamıdır. Ortalama kinetik enerji sıcaklık hakkında bana fikir verir. Potansiyel enerji de maddenin miktarı hakkında fikir verir diyebilirim. Kabaca böyle söyleyebilirim. Örneğin elimde beş litre su var. seksen Celsius'ta. Bir de beş litre yine su var ama kırk Celsius'ta. Şimdi bunların miktarları aynı. Dolayısıyla potansiyel enerjileri aynı gibi düşünsem. seksene kırk Celsius. Buradaki ortalama kinetik enerji daha fazla. Dolayısıyla soldakinin iç enerjisi daha fazla. Bunları bir araya getirirsem seksen Celsius'taki soğur, kırk Celsius'taki ısınır. Dolayısıyla arada bir yerde buluşurlar. Atıyorum altmış Celsius'ta buluşurlar. Hocam iç enerji fazla olunca sıcaklığım azaldı. Hayır, hiç alakası yok. İkinci maddeyi bir litre su yaptım. seksen Celsius sıcaklık yaptım. Sıcaklıklar aynı. O zaman ortalama kinetik enerjiler aynı. Ama miktarlar farklı. Biri beş litre, biri bir litre. O zaman potansiyeller farklı diyebilirim. İç enerjiler farklı diyebilirim. Yine soldakinin iç enerjisi fazla diyebilirim. Bunları bir araya getirdiğimde sıcaklık değişimi olur mu? İç enerji farklı. Hayır olmaz. Niye? E, sıcaklıklar eşitse ısı alışverişi olmaz. Termometrenin okuduğu değerin artması, azalması için kesinlikle iki madde arasında sıcaklık farkı olması lazım. İç enerjiyle, ısı sığasıyla falan hiçbir alakası yok. Üçüncü öncülde termometrede okunan değer değişmez çünkü iç enerjiler eşit diyor. E benim verdiğim örnekte de sıcaklık değişmiyor. seksende kalıyor denge sıcaklığı ve iç enerjileri eşit değil. Çünkü iç enerjiye bağlı değil. Tek mevzu sıcaklık farkıdır. Sorunun cevabı Bursa'dır gençler. Şekildeki denizaltı metalden yapılmasına rağmen içindeki safra bölümü yani hava odaları sayesinde deniz tabanına çökmemektedir. Safra bölümü denizaltının yoğunluğunu ayarlayarak aşağı veya yukarı yönde hareketini kolaylaştırmaktadır demiş. Klasik gemiler neden batmaz ya da denizaltılar neden batmaz? Nasıl yukarı çıkar, nasıl aşağı iner? Aslında batıp batmamak öz kütleyle ilgili tabii ki. E, denizaltı metalden yapılmış, öz kütlesi yedi sekiz gibi bir değer. Suyun öz kütlesini bir kabul edersem batması lazım. Ama denizaltının içerisinde hava var. Dolayısıyla bir bütün olarak baktığımız zaman denizaltının öz kütlesi yedi sekiz değil. Direkt metale bakmıyorum. İçindeki havayla beraber düşünüldüğünde havanın öz kütlesi suya göre çok daha düşük tabii ki. Metal artı hava bir olursa denizaltı suyun içinde askıda kalır. Metal artı hava sıfır nokta beş olursa denizaltı yüzer. Metal artı hava birden büyük olursa denizaltı batar. İşte ben bu karışımdaki hava oranıyla oynayarak bu denizaltının toplam öz kütlesini değiştirebiliyorum. İçeriye çok hava alırsam öz kütle azalır, yukarıya çıkarız. İçerideki havayı boşaltırsam, su alırsam örneğin denizaltına, o zaman öz kütleyi arttırırız, batmaya başlarız. Safra bölümü denilen şey budur. Safra bölümündeki su ve hava seviyesi kontrollü olarak değiştirilebildiğine göre hangileri doğrudur denilmiş.
Safra bölümündeki su seviyesi yükselirse denizaltının derin sulara inmesi kolaylaşır. E şimdi açıkladım. Denizaltı zaten metalden yapılmış. Öz kütlesi yedi. Onun batmamasını sağlayan şey içindeki küçük öz kütleli havaydı. Şimdi sen havayı boşalttın. Onun yerine daha büyük öz kütleli suyu koydun. bir. E dışarıdaki suyun öz kütlesi de bir. E yedi ile birin tabiri caizse ortalaması birden büyük çıkacak. Dolayısıyla batmaya başlayacak denizaltı. Derin sulara inmesi kolaylaşacak. Safra bölümündeki su boşaltılırsa denizaltı su yüzeyine çıkamaz. Hayır, çıkabilir. İşte birin tam tersi. Suyu boşaltırsam, orayı havayla doldurursam bu sefer yukarıya çıkacaktır. Hava odalarındaki su seviyesi değiştikçe denizaltına etki eden kaldırma kuvveti de değişir. Gençler, kaldırma kuvveti hatırlayalım. Batan hacim, sıvının öz kütlesi ve yerçekimi ivmesiyle alakalı. Denizaltı tamamı suyun içindeyken ister dipte olsun, ister askıda olsun, ister yukarıya doğru çıkıyor olsun, batan hacimde herhangi bir değişiklik olmaz. İçinde bulunduğu sıvının öz kütlesinde herhangi bir değişiklik yok. Yerçekimi ivmesinde herhangi bir değişiklik yok. O zaman kaldırma kuvveti de değişmeyecektir. Kaldırma kuvveti değişir ifadesi bu açıdan yanlıştır. Şimdi bazılarınızın kafası karışmış olabilir. Hocam hem kaldırma kuvveti değişmez diyorsunuz, hem de yukarı çıkıyor diyorsunuz, aşağı iniyor diyorsunuz. Aynı kaldırma kuvvetiyle ben nasıl yukarı çıkıp aşağı inebilirim ki? Beni yukarı çıkartan şey kaldırma kuvveti değil mi? Hayır, bizi yukarı aşağı çıkartan şey kaldırma kuvvetiyle denizaltının ağırlığı arasındaki ilişkidir. Eğer bunlar eşitse denizaltı askıdadır. Eğer ağırlık daha büyükse denizaltı batmaya başlıyordur. Eğer ağırlık daha küçükse denizaltı çıkmaya başlıyordur. Aslında bir nevi şöyle de düşünebilirsiniz. Siz içeriye su aldığınızda hava aynı hacimdeki sudan hafif, su daha ağır. Siz içeriye su aldığınızda ağırlığı arttırıyorsunuz ve denizaltı batmaya başlıyor. Suyu boşalttığınızda denizaltının ağırlığını azaltıyorsunuz. Şu ilişkiyi sağladığınız anda denizaltı yüzmeye başlıyor. Dolayısıyla ben kaldırma kuvvetiyle hiç oynamıyorum. Sorumun cevabı yalnız bir olmalıdır. Bir sporcu ayakta durduğu yerden en uzağa zıplamaya çalışmaktadır. Şekildeki gibi. Zıplama anı ile ilgili hangileri yanlıştır diye sormuş. Şimdi öncelikle buradaki serbest cisim diyagramını bir analiz etmemiz lazım. Buradaki sporcu nasıl ileriye zıplar? Sporcuyu bir nokta gibi düşünürsem, bir kütle merkezi işaretlersem bu noktaya etki eden kuvvetler gibi düşünebilirim. Bakın bu nokta düşey eksende yukarıya çıkmalı. Dolayısıyla bu noktaya yukarıya doğru bir kuvvet etki etmeli. Düşeydeki bütün kuvvetlerin toplamı yukarıya doğru çıkmalı ki bir net kuvvet oluşmalı ki o nokta kütle merkezi yukarıya çıksın. İyi de bu kütle merkezi sadece yukarıya çıkmıyor ki, bakın sağ tarafa doğru da gidiyor. O zaman bu noktanın sağ tarafa doğru gitmesini sağlayacak da bir kuvvete ihtiyacımız var. Bu sporcuya sağ tarafa doğru bir kuvvet de etki etmeli gençler zıplama anında. Şimdi ben kütle merkezini şurada düşünüyorum. Bu kütle merkezini etki eden kuvvetler neler? Bu noktayı sporcu gibi düşünüyorum. Bir kere sporcunun ağırlığı var. Aşağıya doğru M G var. Ama yukarı çıkması lazım dedik. Yukarıya doğru net kuvvet lazım dedik. Bu kuvvet nereden gelecek? Sporcu ayaklarıyla yeri itecek. Sporcu yere doğru bir kuvvet uygulayacak. Yer de ona bir tepki kuvveti gösterecek. Dolayısıyla sporcuyu yukarıya doğru iten kuvvet aslında yerden gelen normal kuvvettir. Ve burada N büyüktür M G olduğu için yukarıya doğru bir net kuvvet çıkar. İşte bu kuvvet sporcunun yukarı çıkmasını sağlar. E bu noktanın, yani sporcunun sağa da gitmesi gerekiyor aynı zamanda. O kimdir? İşte o da sporcunun ayaklarına zemin tarafından etki eden sürtünme kuvvetidir. Sporcunun ayağına buradan sürtünme kuvveti etki eder. İki ayağına birden. Dolayısıyla onu şöyle gösterebilirim gençler. Durduğunuz yerde bir buzun üzerinde ileri atlamayı denerseniz sürtünmeye neden ihtiyacınızın olduğunu anlarsınız gençler. Burada sürtünme kuvveti olmazsa kütle merkezini ileriye doğru ivmelendiremezsiniz. Çünkü düz bir zeminden bahsediyoruz. Düşey bir duvar olsa kendi ayaklarınızla kendinizi itebilirsiniz belki sağ tarafa doğru. Ama düz bir zeminde siz de ayakta dikilirken sürtünmeye ihtiyacınız var. Soruyu analiz ettik. Öncülleri okuyalım. Sporcunun ağırlık büyüklüğü, yani buradaki M G'den bahsediyor. Yerin sporcuya uyguladığı kuvvetin büyüklüğüne eşittir. Yerin sporcuya uyguladığı kuvvet normal kuvvet. Bu ikisi eşittir diyor. Hayır değildir. Yerin uyguladığı kuvvet büyük olmalı ki bu nokta yukarı çıksın. Yukarıya doğru net kuvvet oluşsun. Bir yanlış. Yer tarafından sporcuya uygulanan kuvvet düşey doğrultudadır. Bakın bu da çok olta bir durum. Yatay zemin bu sporcuya nasıl bir kuvvet uygular? E, zemin yataysa hocam tepki kuvveti budur. Düşeydedir. Yanlış. Zeminin sporcuya uyguladığı iki tane kuvvet var. Bir, normal kuvvet. İki, sürtünme kuvveti. Sürtünme kuvveti de yer kaynaklı. Dolayısıyla gençler aslında şu normal kuvvetle şu sürtünme kuvvetinin bileşkesidir sporcuya zemin tarafından uygulanan kuvvet. Ben bunu ayrı ayrı incelemiş oldum. Düşeyde ayrı inceledim, yatayda ayrı inceledim. Şöyle bir zeminin size uygulayacağı tepki kuvveti her zaman böyle dik olmak zorunda değil gençler. Normal kuvvet evet dik olur ama sürtünme de varsa bu ikisinin bileşkesidir zemini size uyguladığı tepki kuvveti. Çünkü siz de zemine şu kuvveti artı bu ters sürtünmeyi uyguluyorsunuz. Sürtünmenin de etki tepkisi var. Bu sporcu zemine şu ikisinin bileşkesini uyguluyor aslına bakarsanız. Yani şu etki ise işte bu da tepkidir gençler. Bunlar ince noktalar, buralara dikkat edin. İkinci öncülümüz yanlıştır. Sporcuya etki eden yer sürtünmesi bir yönündedir. Hayır. Gördüğünüz gibi sağ tarafa doğru olmalı ki kütle merkezi sağ tarafa doğru kaysın. O yüzden iki yönünde olmalı sporcuya etki eden sürtünme kuvveti. Bu da yanlıştır. Üçü de yanlıştır. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Türdeş bir K cismi suyun içinde şekildeki gibi dengedeyken ip gerilmesi T olmaktadır. Buna göre ip kesildiğine göre hangileri doğrudur denilmiş. Burada bir ip gerilmesi varsa cismin aşağıya doğru bir ağırlığı olduğunu biliyorum. Yukarıya doğru bir kaldırma kuvveti olduğunu biliyorum. Yukarıya doğru da bir ip gerilmesi var. Dolayısıyla G eşittir kaldırma kuvveti artı T'dir. Yani ağırlık kaldırma kuvvetinden büyüktür. Siz burada ipi keserseniz, ipi iptal ederseniz bu T'yi yok etmiş olursunuz. E buradaki eşitlik artık bu olacaktır. Dolayısıyla bu cisim aşağıya doğru düşmeye başlayacaktır, batmaya başlayacaktır diyebiliriz. O zaman cismin yere göre potansiyel enerjisi azalacaktır. Çünkü potansiyel enerji M G H, yer seviyesine göre H azaldığı için potansiyel enerji azalır. Suyun potansiyel enerjisi artar. Şimdi bakın gençler, buradaki mavi renkli suyu tek başına düşündüğümde, cisimden bağımsız düşündüğümde diyelim ki suyun kütle merkezi şu nokta. Bütün suyu oluşturan kütlenin ortak etkisi bu nokta.
E şimdi bu cisim aşağıya düştüğünde, şuraya geldiğinde buradaki kendi hacmindeki cismin hacmine ben V diyeyim. Bu V hacmindeki suyu yerinden etmiş olacak. Dedi ki çekilin oradan, oraya ben geleceğim dedi. O su nereye gitti peki? O su da bunun boşalttığı yere gitti. Boş bıraktığı yere gitti. Dolayısıyla normalde aşağıda olan su oraya cismin gelmesiyle ne yapacak? Mecburen yukarıya çıkacak. Yani bu suyun kütle merkezi şu pembe nokta mecburen yukarıya doğru kaymış olacak. Çünkü suyun kütlesi oraya kaydı. E dolayısıyla yine M G H'tan düşünürsem suyun kütle merkezi yukarı kaydığı için H artar, potansiyel enerji artar. Sistemin potansiyel enerjisi azalır. İşte bunu yorumlamak için biraz dikkatli olmak lazım. Hocam sistemin potansiyel enerjisi azalmaz. Çünkü suyun potansiyel enerjisini arttırdınız, cismin potansiyel enerjisini azalttınız. E biri artıyor, biri azalıyor. O zaman sistemin potansiyel enerjisinde bir değişiklik yoktur. İyi de bunlar aynı oranda mı artıyor, azalıyor? Onu nasıl anlayacağız? Burada şöyle bir akıl yürütme yapabiliriz. Benim cismim V hacminde yer kaplıyor. Bu V hacmindeki cismim aşağıya indi ve burada bir boşluk oluşturdu. O boşluk da su tarafından dolduruldu. Dolayısıyla ben soruyu şöyle düşünebilirim. Bakın yer seviyesi var. Normal şartlar altında şurada V hacminde benim cismim vardı. Aşağıda da V hacminde suyum vardı. Onu da bir cisim gibi düşünüyorum. İpi kesince bu arkadaş buraya indi. Bu arkadaş da yukarıya çıktı gibi düşünebilirim. İkisi birbirinin boşluklarını doldurdu. Dolayısıyla M G H'da H açısından bir sıkıntı yokmuş gibi duruyor. Çünkü bu H kadar aşağı indi, bu da H kadar yukarı çıktı. Bir farklılık yok. E G yer çekimi ivmesi aynı, bir farklılık yok. Acaba kütle de aynı mı? Yoksa bir farklılık var mı? Var. Çünkü bu benim cismim, D cisim. Bu da benim suyum, D su. Cisim battığına göre cismin öz kütlesi suyun öz kütlesinden büyük. M cisim bölü V cisim büyüktür M su bölü V su. Tekrar söylüyorum, burada bahsettiğim su kabın tamamındaki su değil, bir cisim gibi düşündüğüm V hacimli su. Cismin hacmi de V. Dolayısıyla V cisimle V su aynı şey. Bunlar birbirini götürürse V hacimli cismin kütlesi yine V hacimli suyun kütlesinden büyüktür. Suya bir kilogram dersem cisme iki kilogram demeliyim. Cisim H kadar aşağı indiğinde eksi iki G H kadarlık potansiyel enerji azaldı. Azaldığı için eksi koydum. Su yukarı çıktığında artı bir çarpı G H kadarlık potansiyel enerji arttı. Bu ikisinin net hali negatiftir gençler. O yüzden sistemin potansiyel enerjisi azalır diyebiliriz. Sorumuzun cevabı bir, iki ve üç olmalıdır. Özdeş iki üreteç ve özdeş iki lamba ile bir devre kurulmak isteniyor. Buna göre lambaların ışık verme süresinin en büyük olması için hangisi yapılmalıdır? T Y T elektrikte ışık verme süresi üreteçten çekilen akımla ters orantılı olarak düşünülebilir. Üretecinizden ne kadar çok akım çekiliyorsa üreteçlerin ömrü o kadar kısadır. Üreteçlerin ömrü kısalırsa lambalarınızın da yanma süresi azalır. Çünkü lambaların yanmasını sağlayan şey üreteçler. O zaman benim bu soruda yapmam gereken şey üreteçlerden çekilen akımın mümkün olduğu kadar az olmasını sağlamak.
Böylece üreteçlerin ömrü uzun olacak, lambalarım uzun süre yanacak. Lambaların ve üreteçlerin nasıl bağlanması gerektiğini soruyor. Seri mi bağlanmalılar, paralel mi bağlanmalılar? Bir kere lambaları seri bağlamalısınız. Neden? Bakın lamba dediğiniz şey dirençtir. R direnç bunda var, R direnç bunda var. Seri bağladığınızda eşdeğer direnciniz iki R olur. Bu iki arkadaşı paralel bağlarsanız R direnç, R direnç paralel bağlılar. Eşdeğer direnç R bölü iki olur. Ohm yasası V eşittir I çarpı R. Direnciniz ne kadar fazlaysa akımınız o kadar azdır. E ben de zaten akımın az olmasını istiyorum. Üreteçlerden çekilen akım az olsun ki üreteçlerin ömrü uzun olsun. O yüzden direnci çok yapmak mantıklı bir hamle. O yüzden lambaları seri bağlamalıyız. Peki üreteçleri nasıl bağlayacağız? Bakın iki tane üretecimi şunların ucuna seri bağladığımı düşünürsem ne olur? Bir inceleyelim. V bunda var derim, V bunda var derim. Bu iki üretecin eşdeğeri ne olur? iki V olur. iki V eşittir I çarpı iki R yazılabilir. Çünkü bu dirençlerin eşdeğeri de iki R. Dolayısıyla ana koldan I akımı geçiyor diyebilirim. Pillerimden de I akımı çekiliyor diyebilirim. İkisinden de I akımı geçer. E hocam buradan I gidiyorsa üretecin birinden I bölü iki, diğerinden de I bölü iki geliyor diyorsanız acilen konu anlatımı izlemeniz lazım. Konu eksiğiniz var demektir. Böyle bir yorum yapamıyoruz. Seri bağlı oldukları için tek tel, tek telden de tek akım geçer. Buradan I bölü iki gelir, buradan I bölü iki gelir. Sonra aynı telde bunlar birleşir I olur diyemezsiniz. Her yerde I olmak zorunda. Tek tel, tek akım. Peki ben bu arkadaşları paralel bağlasaydım ne olurdu? V potansiyel fark, V potansiyel fark. Bunların eş değeri paralel bağlı oldukları için yine V olacaktır. Ohm yasası yazarsam üreteçler V oldular. Direncim iki R değerinde. O zaman ana kol akımı I bölü ikidir. Yani şuradan I bölü iki geçecek demektir. Burada bir düğüm noktası var. Şuradan gelen akımla şuradan gelen akım birleşecek ve I bölü ikiyi oluşturacaklar. Özdeş üreteçlerden o zaman I bölü dört, I bölü dört akım çekilecektir diyebiliriz. Bakın üreteçleri seri bağladığınızda üreteçlerinizden I geçiyor. Paralel bağladığınızda I bölü dört geçiyor. Yani akımı azalttınız. Demek ki üreteçleri paralel bağlamak mantıklı. Lambalar seri, üreteçler paralel. Sorumuzun cevabı D şıkkıdır. Denememizin son sorusu bir optik sorusu. Yatay masa üzerinde L noktasında bulunan noktasal ışık kaynağının kırmızı perde üzerindeki P bölgesindeki ışık akısı fi kadardır. Bakın bir bölge tanımlanmış. Ekranda gördüğünüz bir P bölgesi tanımlanmış. Bu bölgedeki ışık akısına fi demişiz. Işık akısı neydi? Kaynaktan birim zamanda çıkan ışık enerjisiydi. Bana bir bölgedeki akıyı soruyorsa o zaman şunu söyleyebilirim. O bölgeye düşen ışık enerjisine ışık akısı diyebilirim. Ne kadar çok ışık düşüyorsa oraya, ışık miktarı ne kadar fazlaysa o yüzeyde, oradaki ışık akısı o kadar fazladır. Birinci öncülde diyor ki ışık kaynağı L'den K'ya getirilirse fi artar. Işık akısını yorumlayacağız. Bu P bölgesine düşen ışığı yorumlayacağız. O ışığı neyle modelliyorum? Oraya düşen enerjiyi neyle modelleyebilirim? Işınlarla modelleyebilirim. Daha kolay anlamak için tersten düşüneceğim. L'den K'ya getirmeyeceğim de sorunun istediği gibi K'dan L'ye getireceğim. K'dayken ne oluyor? Noktasal bir kaynak. Bu adam her yere ışın gönderiyor ama ben P bölgesine dikkat ediyorum. Şuradan bir ışın çizebilirim. Şuradan bir ışın çizebilirim. Böyle üç boyutlu bir koniden bahsediyoruz. İşte ışık şu arada gidiyor ve bu bölgeyi aydınlatıyor.
Şu aradaki açıya uygun bir şekilde bir enerji düşmesi var bu P bölgesine. Şimdi ben bu kaynağı L'ye getirsem ne olur? Aynı ışık konisini çizsem mesela ne olacaktır? Şu açıya uygun şekilde bir ışık konisi daha çiziyorum. Birini buraya çizdim. Bakın aynı açıyla çizmeye çalışıyorum. Aşağı yukarı şöyle oluyor. Bölgenin dışına taşıyor aynı enerji. Koni aynı koni ise ışık miktarları aynıdır. Işık akıları aynıdır. Daha da kolay anlamanız için daha da ötesine götüreceğim mevzuyu. L'nin de ötesine götürelim. Örneğin şuradan gönderiyorum. Bakın aynı açıyla çizmeye çalışıyorum. Bir tanesini şuraya çizdim. Şu aradaki açıya uygun şekilde konimi, ışık konimi çizdiğimde şöyle bir şey çizmem gerekiyor. Bakın gençler, üç tane özdeş koni çizdim. Bu koni oradan yayılan ışık enerjisini yani akıyı temsil ediyor. Sallıyorum şu an yüz joule ışık enerjisi P bölgesine başlangıçta düşüyordu. Aynı yüz joule burada da var. Aynı yüz joule bu konide de var. Fakat bu mavi konideki yüz joule'ün tamamı bu siyah bölgeye, P bölgesine düşmüyor. Bakın taşma var burada. Atıyorum doksanı siyah bölgeye düşüyor. Onu dışarıya taştı. Yeşil koniyi düşünün. Onun da içinde yüz joule'luk ışık enerjisi var. Ama bakın çok daha dışarıya denk gelen kısmı var. Demek ki P bölgesine daha da azı düşüyor. altmışı düşüyor mesela. Demek ki K'dan bu tarafa doğru gittikçe bu P bölgesindeki ışık akısı azalıyor. Ya da sorunun istediği gibi benden tersini düşünürsem buradan buraya doğru gittikçe, yani L'den K'ya doğru gittikçe P bölgesinde tanımlanan ışık akısı artar gençler. İşin özünü anlayın diye böyle uzun uzun anlattım. Akı, aydınlanma şiddeti, ışık şiddeti, bunların ne olduğunu iyi öğrenmek lazım. Konu anlatımlarında bunları güzelce anlattığımı düşünüyorum. Eksiğiniz varsa lütfen tekrar edin. Burayı kasıtlı olarak böyle anlattım, mevzuyu anlayın diye. Ama aslında bunu şöyle çok kolay da düşünebiliriz. Aydınlanma şiddeti ne demek? Aydınlanma şiddeti birim yüzeydeki ışık akısı demektir. Yani belli bir geometrik alan seçeceksiniz. Onun üzerindeki akı artıyorsa oradaki aydınlanma artıyor demektir. Akı azalıyorsa aydınlanma azalıyor demektir. Buradan çıkarttığımız bunun aynısı olan bir formül daha vardı. Işık şiddeti cinsinden I bölü D kare çarpı kos alfaydı. Bu da bana aydınlanmayı veriyordu. Aslında bana P bölgesi derken belli bir bölge üzerindeki ışık akısını sorduğunda sen diyor ki A'yı sabit tut diyor. A'yı değiştirme diyor. Akı artar mı azalır mı diyor. E ben bunu aydınlanmadan düşünebilirim. Akı artıyorsa çünkü aydınlanma artıyor. Akı azalıyorsa aydınlanma azalıyor. Çünkü A sabit. E o zaman aydınlanmayı düşünmek birinci öncülü çözmemi sağlıyorsa ben şuradan da düşünebilirim. Bir kere I aynı I. Çünkü ışık kaynağı hep aynı. İster K noktasında olsun ister L noktasında olsun. D'ler de aynı. Neden D'ler aynı? E çünkü bu bir çember. K noktasından bu bölgeye olan uzaklığımızla L noktasından bu bölgeye olan uzaklığımız aynı. D'ler de aynı. E benim tek bakacağım şey kos alfa. Eğer ışınlarınız o bölgeye dik geliyorsa aydınlanma büyüktür. Eğik geldikçe aydınlanma azalır. E K noktasında mı daha dik geliyor ışınlar P bölgesine, L'de mi? Tabii ki K noktasından ışınlar daha dik geliyorlar. Dolayısıyla siz K noktasından gönderilen aydınlanmanın L noktasından büyük olduğunu söyleyebilirsiniz. E, alan aynı alan olduğu için o zaman K noktasından gönderilen akının L noktasından gönderilen akıdan büyük olduğunu da söyleyebilirsiniz. Yani L'den K'ya doğru kaynağı hareket ettirirseniz akı artar gençler. P bölgesinin alanı büyütülürse akı değişmez, fi değişmez. Yanlış, değişir. Bakın siz L noktasındasınız.
Siz buradaki perdeye her yöne ışın gönderiyorsunuz. Her tarafa ışınlar gidiyor. Noktasal kaynaksınız. Bir küre yüzeyi boyunca her yere ışın gönderirsiniz. E şimdi sizin P bölgesi dediğiniz yer bu kadarsa şu kadarlık ışını toplamış olursunuz. E ben bu P bölgesini daha büyük yapsaydım o zaman daha çok ışın topluyorum gördüğünüz gibi. Daha çok enerjiyi hapsetmiş oluyorum. Dolayısıyla P bölgesinin alanı büyütülürse fi değişmez değil, fi artar. Perdenin rengi beyaz olursa fi artar. Perdenin kırmızı olduğu soruda belirtilmişti. Ne alaka diye düşünmüş olabilirsiniz. Bu güzel bir nokta. Bakın aydınlanma orasının nasıl gözüktüğüyle ilgili bir kavram değil. Ya da akı orasının nasıl gözüktüğüyle ilgili bir kavram değil. Siz simsiyah bir bölgeyi aydınlattığınızda, siyah bir perdeyi aydınlattığınızda siyah olduğu için oradan renk yansımaz. Bu orayı aydınlatmadığınız, oraya ışık göndermediğiniz anlamına gelmiyor. Oraya ışık enerjisi düşüyor. Işınları ben oraya çiziyorum. Benim nasıl algıladığım önemli değil. Perdenin rengi beyaz da olsa, kırmızı da olsa, yeşil de olsa, sarı da olsa fi aynı fi'dir. Açıları değiştirmiyorsanız, kaynağınızı değiştirmiyorsanız, uzaklığı değiştirmiyorsanız fi sabittir gençler. Perdenin rengiyle bir alakası yoktur. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış, sorumuzun cevabı A şıkkıdır. Güzel sorular çözdük. Yorum yeteneğimizi geliştirmeye çalıştık. Takıldığınız yerler olduysa alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.